Canlı İddaa Tahminleri kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere muhteşem 4 maçla 30 Mayıs'ın, Nisan'ın bitmesiyle, Mayıs'ın ilk günüyle, İşçi Bayramı'yla sizlere 4 tane muhtarla birlikte muhteşem maç analiz ettik. Yaklaşık 1,5 saattir iki maç üzerine tartışmamız sürdü. Analizlerimize şu an biz güveniyoruz. İnşallah siz de güveniyorsanız, siz de aynı fikirdeyseniz kazanmak için geri sayıma başlayabiliriz deyip ben bir muhtara hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldin muhtar.
Hoş buldum Leo. Teşekkürler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tüm işçi kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, abilerimizin işçi bayramı kutlu olsun. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle hepinizin. Güzel maçlar analiz ettik Leo ile birlikte. Bakalım nasıl sonuçlanacak maçlarımız.
Evet, ben hiç vakit kaybetmeden ilk önce sözü muhtara bırakacağım. Muhtarcığım, sanırım Türkiye Ligi'ne mi gideceğiz diye bir bakıyorum. Muhtar, söz sende.
Evet, Türkiye Ligi'ne gidelim. İstanbulspor Giresunspor maçı saat 20.00'da başlayacak. 32. hafta mücadelesi, iki takım da küme düşmemek için son haftalarda çabalıyor. İki takım da gol buluyor. İstanbulspor bir tık daha kontratak oynayarak gol buluyor ki nitekim Fenerbahçe karşısında 90+6'da öyle bir gol bulmuşlardı. Ondan önceki maçta da Antalya maçında gene 3-3 berabere kalmayı başarmışlardı. Gol atamadığı maçlar çok nadirdir hem İstanbulspor'un hem Giresunspor'un son haftalarda özellikle. Hem de küme düşmemek için bir takım gol yediği zaman mutlaka gol atmak isteyecektir. Bundan dolayı bu maç için benim sizlere önerim karşılıklı gol var olacaktır. Ve maç videoya girmeden önce de Leo şöyle bir analiz, istatistik söylemişti bana. Fenerbahçe'nin oynayıp da berabere kaldığı deplasmanda, Fenerbahçe'nin deplasmanda oynadığı ve berabere kaldığı rakipler bir sonraki maçta yenilmiyor gibi bir istatistik söylemişti. Buna da dayanarak İstanbulspor çifte şans candan takip ederek değerlendirebilirsiniz eğer Giresunspor öne geçerse. Onun dışında maç sonu 1.5 üst ve ilk yarı gol değerlendirebilirsiniz. Ben maçın 2.5 üste taşınabilir mi taşınamaz mı açıkçası çok bir fikrim yok bu konuda. Hani 2.5 üst yerine ben karşılıklı gol var almanızı öneririm. Çünkü maçın 1-1 gibi bir skorla biteceğini düşünüyorum. Bu nedenle kombineci arkadaşlar için de önerim benim karşılıklı gol var olacaktır. Benim bu maç için analizim bu kadar. İkinci maç için sözü Leo'ya bırakıyorum.
Teşekkür ederiz değerli yorumların için muhtar. Evet, Fenerbahçe'nin şansı denen bir şey var ama karşı rakipler için var maalesef. Fenerbahçe için pek yok bu.
Ben hemen ikinci maçımız olan Leicester City Everton maçıyla sizi yorumlamaya çalışacağım maçı. Leicester City bildiğiniz gibi düşme potasında son haftalarda 1-2 yani futbol anlamında biraz daha güzel futbol oynuyor. Göze hoş gelen futbol oynamaya başladı. Ama maalesef galibiyeti son anda kaçırdı diyebiliriz Leeds maçında. İkinci golü atsa 3 puana dönmesi işten bile değildi. Yani bu hafta Everton'la evinde oynayacak. Haftaya Fulham deplasmanı. Ondan sonra Liverpool, Newcastle ve West Ham gibi çok zorlu 3 maçı var. Ama bu 3 maç sonrasında tabii mutlaka Everton maçında gol ve goller atmak isteyecektir. Kazanmak isteyecektir. Olay Everton tarafında döndüğümüzde Everton geçen hafta formda Newcastle karşısında direnemedi. Bir gol attı ama maalesef yeterli olmadı. Newcastle çok formda. Tottenham'a gol oldu aldılar. Everton'a da aynı tarifi çekeceklerdi. Sıkıldılar artık. Bıraktılar maçı. 4'ten sonra daha atmadılar diyebiliriz. Ben bu maçta Everton'ın deplasmanda puan ve puanlar almak için saldıracağını düşünüyorum. Leicester'ın da bu ataklardan zaten kontratakla da olsa golü bulacağını ve karşılıklı gol verenin rahatlıkla geleceğini düşünüyorum açıkçası. Maç 2.5 üste kadar taşınabilir. Maçtan 3.5 gol üstü de beklentim var açıkçası. Leicester'ın dediğim gibi zaten evinde kazanmak için çok çabalayacağını düşünüyorum. Everton'ın gol atacağından şüphem yok. Bu yüzden karşılıklı gol vardan sonra 2.5 üst, 3.5 üst candan takip edilip mutlaka değerlendirebilir. Maçın korner bahisleri candan 3.5 üst, 4.5 üstü ilk yarı için takip edeceğiz. Bu maç için de eğer 4.5 üst korner seçeneği hızlıca gelmezse 3.5 üst kornerden kazanacağımızı düşünüyorum. Everton tarafından kornerlerinde geleceğini düşünüyorum deyip sözü muhtarın son maçı için muhtara bırakıyorum.
Teşekkürler Leo, ağzına sağlık. Son maç için Fransa'ya uçmak istedim ben Türkiye'den. Sochaux Dijon karşılaşması. Maç Sochaux'un evinde olacak. Dijon şu an düşme potasında, Fransa 2. Liginde bir alt lige düşme potasında 18. sırada yer alıyor. Son maçlara artık girilmek üzere 33. hafta Fransa 2. Lig'de 38 hafta oynanıyor. Son 5 haftanın içindeyiz artık Fransa'da. Fransa 2. Lig'de daha doğrusu. Dijon'un bu maçı kazanmaktan başka şansı yok. Eğer ligde kalmaya devam etmek istiyorsa. Sochaux ise üst lige yükselme potasına girebilir. Fakat bunun için 7 puanlık bir fark var ve kalan 5 haftada 7 puanlık fark kapatılabilir mi? Kapatılamaz mı? Açıkçası çok yani ben ümitliyim ama çok da ümitli değilim. O yüzden formalite maçları olabilir artık bundan sonraki maçlar Sochaux için ama Dijon için aynı şeyi söyleyemem. Ki nitekim baktığımız zaman son maçlarda Dijon gol bulabilen bir rakip. En son 18 Mart'ta oynadığı maçta kırmızı karttan dolayı gol bulamamıştı.
Sochaux de aynı şekilde gol yiyen bir rakip, bir takım. Defanslarında bazen hatalar yapabiliyorlar. Ben bundan dolayı sizlere ve kombineci arkadaşlara ilk tercih olarak ilk önerim Dion'un takım olarak 0.5 üstü olacaktır ki oranı gayet ideal şu an 1.50 civarında, 1.45 civarında bir oranı var bizim bu videoyu çektiğimiz tarihte. Onun dışında canlıdan takip edeceğim diyen arkadaşlar için de ilk yarısında gol ve ilk yarısında Sochaux tarafından gol açıkçası ben bekliyorum. Dion'un golü ikinci yarıda bulabileceğini düşünüyorum. Maç sonu 1.5 üstüne oran verirse değerlendirebilirsiniz. Maç sonu 2.5 üste kadar da gidebilir deyip son maç için sözü Leo'ya bırakıyorum.
Teşekkür ederim Muhtar. Benim de son maçım bu sefer kadınlara video analizlerimizde herhalde ilk kez Kadınlar Şampiyonlar Ligi için bir video analiz yapacağız. Ben bir Arsenal'in bugün bir önceki maçını izledim. Yani biraz hasbelkader izledim ama maça gerçekten girdim. Hani maçın başına baktım ve futbol resitali gördüm. Hani Arsenal takımı Wolfsburg karşısında adeta bir futbolun nasıl oynanabileceğini anlatmış. Futbol oynayarak anlatmış. Diyeceksiniz ki 2-2 bitmiş maç. Ben de diyeceğim ki Wolfsburg iki tane gol, çok güzel gol atmış ama Arsenal çok daha güzel iki tane gol atmış. Ben bu güzel gollerin ikinci maçta süreceğini düşünüyorum. Karşılıklı gollerin gelebileceğini düşünüyorum. Maçın 2.5 üstüne gidebileceğini düşünüyorum. Arsenal zaten buraya gelene kadar her maçı gollü, mutlaka bu final serilerinde ve eşleşmelerde gol atıp gol yiyen bir takım. Arsenal'in bu anlamda Wolfsburg karşısında mutlaka 2 gol bulabileceğini, Arsenal'in takım 1.5 üstüne kadar çıkabileceğini, Wolfsburg'un da buna karşılık verip bir gol atabileceğini düşünüyorum. Ben Arsenal'in bu turu atlayacağına inanıyorum. Güzel futboluna dayanarak çok ekstrem bir durum olmazsa maçın 2.5 üstü, karşılıklı gol varı ve Arsenal 1.5 takım gol üstüyle de bahislerimdir. Ama en güvendiğim karşılıklı gol var olarak seçeneğini değerlendirebilirsiniz. 2.5 üstünde kesinlikle önerdiğim bir bahistir deyip sizlere bugünlük analizlerimizle veda ediyoruz. Herkesin güzel bir pazartesi olsun.